Faruk Kavas sayesinde ürünlerle tanıştım. Tabii herkes gibi bir ön yargı bende de vardı. Ama çok araştırmayı seven bir yapıda olduğum için ürünlerin bitkisel olduğuna da inandığımdan dolayı hani denge testiyle vesaireyle beni ikna etti ürün kendisine kullanmaya, beni kullan diye bağırıyordu. Ondan sonra ürünleri kullanmaya kabul ettim. Ondan sonrasında 3 ay boyunca boyun fıtığında sonuç almak adına ürünleri kullandım. 22 yıldan beri yaşadım. Benim çevrem beni iyi bilir, iyi bilir. Kollarım havada gezen bir adamdım. Böyle olduğu zaman rahatlıyordu çünkü. Aşağıya indirdiğim zaman tabii kollarım kopuyordu. Sanki böyle hani odunla dövmüşler gibi. Züleyha Hanım sürekli göz işareti yapar, indir kollarını, indir kollarını diye. Yani <laughs> tabii bulunduğumuz ortamda ben farkına varmadan atıyordum çünkü. Araba kullanırken bir elim ya kafamdadır, bir elim direksiyondadır. Bunu indiririm, bunu kaldırırım falan. Hep bu şekilde geçen bir hayatım söz konusuydu. Dolayısıyla aşağı yukarı 3 yıl önce işte tanıştım. 3 ay boyunca kullandım. Şöyle söyleyeyim Rukiye Hanım. Ben kullanırken kendi anneme, yengeme, arkadaşıma ve annemin komşusuna aynı anda birlikte de kullandırdım. Acaba dedim bana beni rahatlatan ürün onları da rahatlatacak mı? Bunlar sırasıyla şöyleydi. Bel fıtığı, boyun düzleşmesi, boyun fıtığı, annemin komşusunda epilepsi, ayda 6 kere nöbet geçiren bir bayandı. Ondan sonra ben boyun fıtığı için kullanıyordum. Annem de sinir sıkışması için kullanıyordu. Ayakta namaz kılamıyordu. Biz beşimiz böyle kullanmaya başladık. Sadece kullanıcı olarak One More ürünlerini deniyoruz. Daha öncesinde reklamını görmemişiz. Böyle bir firmadan haberdar değiliz. Böyle bir teknolojiden haberdar değiliz. Böyle bir ürün çıkmış, çıkalı 4,5 sene olmuş. Bunlardan haberdar değiliz. Sonuçta ilk tanıştığımız bir üründü. Ama bize anlatan, bize bu ürünü sunan abilerimize güvencimizden dolayı biz bu ürünleri kullanmaya karar verdik. Dolayısıyla 4 ay boyunca annem oturarak namaz kılıyordu. Artık ayakta namaz kılmaya başladı. Yengem uyuyamıyordu benim gibi. Benim de çok sıkıntım vardı uykuyla alakalı. Çünkü kol ağrılarım beni uyutmuyordu. Yengem uyumaya başladı.
Evet.
Arkadaşım bel fıtığından yavaş yavaş kurtulmaya başladı ki artık eskisi gibi değilim. Daha dik yürüyorum, daha dinamiyim, daha enerjiyim. Hani bunları duymaya başladım. Ayda 6 kere nöbet geçiren, epilepsi olan bayan ilk ay bir kere nöbet geçirdi. İkinci ay atak nöbeti kalmadı. Üçüncü ay rahat. Herkes ikişer paket ürün kullanıyor. 3 aylık periyotlarda ürün kullanıyoruz aslında o dönemde. Dördüncü ayın sonunda bu 5 Sonuç beni inanılmaz etkiledi. Zaten ilk ürünleri kullanmaya başladıktan bir ay sonra, o rahatlamayı hissettikten sonra ve etrafındaki kullanan da o rahatlamayı hissettikten sonra ben ürünleri araştırmaya başladım.
Evet.
İnternette bir tarafta bilgisayar açık, bir tarafta telefon, ondan sonra kağıt kalem not alıyorum vesaire. Hani bana bu ürünü sunan arkadaşlar da bunu bilmez mesela. Ben aşağı yukarı 2,5-3 ay kadar da ürünleri araştırdım. <coughs> Dolayısıyla iyi geliyor mu sesim?
Evet, evet.
Heh. Dolayısıyla ürünleri araştırırken de muazzam bir ürün olduğunu anladım. Neden anladım? Çünkü germanyumun araştırırken ben kısa kısa notlar almışım. Geçen de gözüme ilişti. 6 sayfa not almışım. Sadece germanyumla alakalı. Düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Yani gözlerde inanılmaz faydalı, iskelet sistemine, ondan sonra kas sistemine kadar yani vücudumuza etki etmeyen noktası yok germanyumun. Ama daha çok gözlerde mesela. Hüseyin abim vardı Bursa'da. Ürünlerimizi kullanan, çok da ciddi kullanan, göz çevresine bantları küçük küçük kopartarak yapıştırdı ve solüsyon elde etti. Göz damlası yaptı. Günde 3 kere sabah, öğle, akşam gözlerine 4 numara falan gözlük kullanıyordu. Hüseyin abi 1,5 ay sonra artık gözlüklerinden kurtuldu.
Allah Allah.
Çünkü içindeki germanyumun gözlere çok fayda ettiğini benden duydu ve bu solüsyonu uyguladı.
Allah Allah.
Kendisi yaptı bunu. Suyun içine bantları attı. O bantlarla kendine göz damlası yaptı ve küçük küçük bantları da göz etrafına yapıştırdı. 1,5 ay sonra 4 numara kullandığı gözlüğü gözünden attı. Germanyumun gözlere bu kadar faydası olduğunu
Maşallah. Bir de şeyi de okuduk abi. Vücuttaki kist, tümör, yağ bezesinin de vücuttan atımında germanyumun çok büyük etkileri var.
kesinlikle öyle. Ödem atışında da çok faydalı. Biz bunu teyzemde de yaşadık. Fil hastası bir teyzem var. Kendi öz teyzem.
Maşallah.
<coughs> Onda da yaşadık mesela. Ödem atışında da çok faydası olduğunu biliyorum germanyumun. Dolayısıyla işte ben bu ürünleri araştırdım, içeriklerini araştırdım, Kırmızı Kore ginsengi araştırdım ve şöyle bir not almışım. Yine geçen de gözüme ilişti. 2000 yıl önce Çin mitolojisi yazılırken adamlar ginsengi yazmışlar taşın üstüne. Demişler ki gençlik iksiri. 2000 yıl önce bakın gençlik iksiri adı vermişler ginsenge.
Evet.
Şimdi ben diyorum ki çok basit diyorum yani bugün bir rahatsızlığınız olmayabilir. Ama hepimiz bir hastalık adayıyız. Hepimiz bir engelli adayıyız her şeyden önce. Hepimiz bir insanız sonuç itibariyle. Her şey insana özel. Yani iyisi de kötüsü de. 80 yaşına geldiğin zaman, 90 yaşına geldiğin zaman Allah uzun ömürler versin. Yatak döşek bir hasta mı olmak istiyorsun?
Amin.
Yoksa parkta, bahçede torunlarınla vakit geçiren genç bir ihtiyar mı olmak istiyorsun? Bana bunu söyleyin diyorum. Yani bu ürünü kullanmak adına illaki hasta olmamıza gerek yok.
Kesinlikle.
Sağlıklı yaşlanmak adına zaten bu ürünleri kullanmalıyız. Neden? Biz yaşlandıkça artık hücrelerimiz yenilenmiyor. Kırışıklıklarımız meydana geliyor, işte ne bileyim hareket ritmimiz düşüyor vesaire, daha çabuk yoruluyoruz, daha çabuk işte merdiven çıkarken bunu hissediyoruz, inerken hissediyoruz, yürürken hissediyoruz. Daha fazla işte ben kilometrelerce yürüyen bir insanken mesela ben 42 yaşında tanıştım ürünlerle. Artık 35'ten sonra yavaş yavaş geriye doğru gitmeye başladığını hissediyordum.
Gidiyor maalesef.
Ama Allah'a şükürler olsun bugün baktığımız zaman günü 17 bin, 18 bin adımla tamamlıyorum.
Evet.
Yani düşünebiliyor musunuz? Yani benden günlük ortalama istenen 6 bin adım ve ben bunu 3'e çarpıyorum yani. O şekilde yürümeyi seviyorum ve bu kadar da dinçlik ve enerji veriyor.
Maşallah.
Bu enerjiyi de bir şekilde atmamız lazım. Yani vücuttan değil mi? Yani depolu depolu nereye kadar?
Çalışıyoruz.
Çalışıyoruz, tabii koşturuyoruz. Yüzlerce insanın hayatına dokunmak ayrı bir keyif, ayrı bir mutluluk.
Kesinlikle.
Evet, ben sonuç aldım. Etrafımda sonuç alacak mı diye 4 kişiye daha kullandırdım benimle birlikte. Onlar sonuç alınca ve ben dedim ki karar verdim. Züleyha Hanım, ister yanımda dur, ister arkamda, ister önümde, nerede durursan dur ama ben bu işi yapacağım. Ben yüzlerce insanın hayat kalitesine dokunmak istiyorum. Onlarla beraber bu mutluluğu, bu hazzı yaşamak istiyorum dedim. Ve aynen de öyle oldu. Yaklaşık 3 yıldan beri yüzlerce insanın hayatına dokunmak paha biçilemez. Yani bunun parayla, pulla falan hiç alakası yok.
Kesinlikle.
Maneviyattan aldığımız dualardan biz zaten paramızı kazanıyoruz. Allah-u Teala zaten çalışana veriyor. Hiçbir sıkıntı yok. Hangi işte çalışırsanız çalışın. Ama burada önemli olan o manevi havada, o huzurla, o dua ile yastığına kafayı koyduğun zaman rahat rahat uyuyor musun?
Kazanıyoruz. Dua da alıyoruz. Kesinlikle.
Perşembe sabahları fişek gibi uyanıyor musun? <laughs> Tabii bir de maddi <laughs> bir durum da var. Züleyha Hanım'ın boş cüzdan hastalığı perşembe sabahları
Pazartesi sendromu bizde hiçbir zaman yok çok şükür.
hiçbir zaman yok. Züleyha Hanım'ın mendilini hazırlıyorum. Perşembe sabahı kalktığı zaman çok duygusal anlar yaşıyor. Böyle gözyaşlarını falan siliyor. <laughs> Allah'a şükürler olsun. İyi ki One More var. İyi ki Bize sundular böyle bir ürünü, böyle ürün kalitesini. Ha bu arada bir tüyo daha vereyim. Çokça ürünün patenti alınmış durumda. Henüz daha 10 ürünümüz var. Yeni çıkan ürünümüz de 11 ürüne ulaştı. Şirketimizde çokça alınan bir ürün serisi patenti var.
Sırası geldiğinde yavaş yavaş eklenecek ürün zinciri var.
Sırası geldikçe hepsi yılda ikişer ikişer bazda hiç acele etmeden ürünlerimiz gün be gün çıkıyor.
Hiç şüphesiz. Hadi inşallah. Sindire sindire, tanıya tanıya.
Evet, yıldan yıla.